Merhabalar kıymetli dostlar. Ben Özgür. Yeni bir video sizin için çekiyorum. 15.224 dolardayız şu an. Kendimize göre uygun bir döviz çifti bulduk. Buradan. Bir de bunu indikatörlerle bakalım. 5 dakika. Yatırımcılar %72 ile alım tercih etmişler. Büyük bir rakam. Moving average'e bakıyoruz. 3, 2. O da alım gösterdi. 5 dakika içinde. RSI'ye bakalım bir de. O da alım öngördü. 5 dolarla ilk işlemimize başlıyoruz. Onayladık. 5 dolara ne kadar ödeme teklif etmekte? %70 ödeme teklif etmekte. Şuradan o anki karınızı görebilirsiniz veya zararınızı. Bakın şu an 0 dolar. Kırmızıda yeşile döndüğü zaman kâra geçmiş olduğunu gösterecek. Henüz 27 saniyemiz var. Ve her an her şey değişebilir. Son 10 saniye. İkinci adımı biz hazırlanalım arkadaşlar. Düştü ve bu adımı sanırım kaybettik. Beklemeden hemen ikinci adımı uygulayalım. Onaylayalım ve 60 saniyenin bitmesini bekleyelim. 606'dan aldık. Şu an 609 kazanç durumunda olmuş olması gerekiyor.
Son 15 saniye. Son 10 saniye. Kazanç tablosunda 34 dolar şu an için gözüküyor. Ve 0. Ve kazanan bir trade. Tekrar ilk adıma tekrar dönelim. 5 dolarla belirlediğimiz yöne takasımızı yerleştirelim. Görüldüğü üzere yeşil yandı ve bize 3,5 dolar gibi bir ödeme kazandırıyor şu anda. Ama takasımızın bitmesine 32 saniye var. Bu şekilde tamamlanırsa 3,5 dolar kâra geçmiş olacağız. Yani %70. Saniyeler geçiyor ve bir adım daha olumlu sonuca doğru yaklaşıyoruz derken bir puanla karını revize ediyor. 3,5 dolar daha kazandı. Fiyat makul bir yerde. Tekrar aynı olayın başına dönüyoruz. 5 doları yerleştirir yerleştirmez fiyatın fırladığını görüyoruz ve yeşil pozisyonda duruyoruz. Burası arkadaşlar pozisyonu satabiliyorsunuz. Size bir ödeme teklif ediyor. Yani şu an açıp baktım ben. 5.39 ödeme teklif etti. Yani yine kârda kapatabiliyordunuz. İsterseniz hani orayı tıklayıp anında elinizdeki varlığı, şu anki varlığı satabilirsiniz. Kârı ve zararı uygun yerlerde kapatmak için olumlu.
Görünen o ki bu pozisyonda almışa benziyoruz. 3, 2, 1 ve 0. Yine kazanan bir trade oldu. 610'larda tutunduğunu görebiliyoruz fiyattan. Biraz geri gelirse almak için yine güzel bir fırsat olabilir. Tabii şu anda da girebilirsiniz. Yönümüz belliydi çünkü. Ama dilerseniz tekrar başa dönüp indikatörleri bir kez daha bakabilirsiniz. Şuydu. Tekrar indikatörlerden bir yardım istiyoruz. Acaba değişen bir şey var mı yok mu diye. Alım. Alım. Yalnız bir dakikada takılı kalmış. Bu 5 dakikaya ayarlamayı unuttum. Pardon. İsterseniz ikisine birden de bakabilirsiniz. Tekrar bakalım. Yine alım. Güzel bir döviz çifti seçtiğimizi düşünüyorum şu anda. Uzun vadeli de biraz daha yüksek tabii teklif ediyor. Evet, bir şey değişmemişe benziyor. Turboyu tekrar tıkladım. 609'larda biz az önce bu fiyatları görmüştük. 610'larda sabit kaldığını düşünmüştük hatta. Şimdi tekrar 5 dakikaya ayarlayalım. Kırmızı bir açılış yapması ve kaybetmesi bir sorun teşkil etmemeli. Bir de bakiyenin tabi sağlamlığı diyoruz hep. Bakiyenin sağlamlığı, yani mümkün olduğu kadar bakiyenin güçlü olması, sağlam olması daha rahat hareket etmemize imkan verecek. Bu bir gerçek. Yani şurada 200 dolarla, 100 dolar, 250 dolarla 10.000 doları kıyaslamak mümkün değil. Ben tekrar geriye çevirebilirim. Zararlarımı döndürebilirim. Bakiyenin sağlamlığı elbette önemli.
Evet, gidiyor geliyor arkadaşlar ama 600'ün altına daha gitmedi. 610'larda bir orta seviye yapmış gibi gözüküyor. Şimdi bu ilk adımı kaybedebilir. Demin de öyle olmuştu. Vakit kaybetmeden hemen ikinci adımı uyguluyorum. Onaylıyorum. 60 saniye geçmesini bekliyorum. Bakın 20 dolar yatırdık. Bakalım ne teklif edecek. Şuraya basalım. Sat butonu var. 15 dolar zarardan teklif ediyor. Ben kabul etmedim. Yani 15 dolarınızı tekrar ödeyebiliyor. Ama eğer siz hani kaybedeceğinizi düşünüyorsanız bu takasta 15 dolara tekrar çevirebilirsiniz. 5 dolar bir zararınız olur. Yani 20 dolar kaybetmek yerine 5 dolar kayıpla o takası atlatabilirsiniz. Arada bir puan var. 604, 603 ve henüz yeterli bir saniyemiz var. İşte bunun gibi. 1 saniye, 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye, 1 dakika. Bu yatırım modeli için gayet uzun bir süre arkadaşlar. Aynı basketbol oyununa benzetiyorum. Basketbol oyununda da biliyorsunuz periyotlar çok kısadır. Ama bir bakarsınız eğer evinizde televizyondan izliyorsanız maç bitmez. Uzadıkça uzar. 609'lara gelmişken, buralara alışmışken bir takas daha koyuyorum. Onaylıyorum ve 60 saniyenin bitmesini bekliyorum. Siz dilerseniz tekrardan dönüp ücretsiz indikatörlerden tekrar bir teyit alabilirsiniz. Veya buralardan başka size uygun döviz çifti yatırım yapabileceğiniz yerleri arayabilirsiniz. Bir puanla şu an yine yeşil ışığımızın yanmış olduğunu görüyoruz. Buralarda tutunduğunu fark ediyorsunuz. 609 aşağı inerse 604'lerde şu anlarda yani. Yukarı çıkarsa da bir 620 görmüştük. Bu birinci adım olduğunda unutmuyoruz. Buradan geri düşüp kaybedebilir, alabilir. 1, 0 dedi ve aldı sanırım. Birinci adımında olay aldı. Evet arkadaşlar, bu yöntemi anlattığım, son yazdığım ikinci kitap oluyor. Kitabı geliştirilmiş haliyle alttan şimdilik Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Yardımcı olabilirsem size mutlu hissedeceğim kendimi. Onun nedenlerini kitapta anlattım zaten. İyi bir yatırım 10 dakikası belki oldu, bilmiyorum, 10 dakika yaptık mı? 12 dakika. Biraz dinlenmekten zarar gelmez. Bitmiş pozisyonlarımızdan son yaptığımız takasların güzel olduğunu, geliştiğini burada görebilmemiz mümkün değerli arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.